Ben asıl depremin maalesef kültürümüzde ve bununla beraber çocuklarımıza o gencecik yüreklerinde yaşandığını düşünüyorum. Düşünsenize, daha çocuklar konuşamadan sessiz olsun, beni rahatsız etmesin diye düşünen anneler ellerine bir telefon yapıştırıyor. Çocuk orada telefonla oynamaya başlıyor. Adeta çocuklar telefonla doğuyor. Şimdi bu çocuk ergenlik çağına doğru gelmeye başlayınca öyle enteresan bilgilerle hızlı bir şekilde tanışıyor ki buna onun beyninin yetme ihtimali yok. Bizim beynimiz yetmiyor çünkü. Biz koskoca insanlarız. Birçok konuda aldanıyoruz ister istemez. Buna ana akım medya da çanak tutuyor. E, yasak desek herkes yasağa karşı bir e, nasıl söyleyeyim, e, istemiyoruz yasağı. Tamam, ben de istemiyorum ama bunun önüne nasıl geçeceğiz? Soruyorum size. Çocuğun elinde bir telefon var. Ergen kendini bulmaya, kendini tanımaya, vücudunu tanımaya, beynini tanımaya çalışıyor. Elindeki telefonla yasaklı sitelere girebiliyor mu? Giriyor. Netflix denen o berbat platforma, ona benzeri platformlara girebiliyor mu? Giriyor. Sosyal medyada saçma sapan yerlere girebiliyor mu? Giriyor. E, yasaklı bahis sitelerine girebiliyor mu? Giriyor. E, bu çocuk nasıl kurtulacak? Ergenlik çağında bu tür saçma salak, yasaklı, tehlikeli e, olaylarla tanışan çocuğun beyninden ne bekliyorsun? Normal olmasını nasıl bekliyorsun? Bu çocuktan ne bekliyoruz? Bu çocuklardan ve geleceğimizden ne bekliyoruz? Soruyorum ben size. Yani asıl deprem burada. Çok büyük sıkıntıdayız. Allah sonumuzu hayır getirsin arkadaşlar.